Oy bled. Harfi yine ses gelmiyor. Fark ettik, sesin gelmiyor dedim zaten.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Tavuk yemedim mi oğlum yine?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bir değişecek mi? Johnson burada. Ne yapıyorsun lan? Kaçıyor. Canı azaldı mı onun? Attım. Ya kalkan mı aldın gerçekten kanka? Gel XP böceğini alalım abi. Tamam gidiyorum. Döv beni. Karımın en sevdiği karakter. Döv beni aşk. Beni döv. Gel bana.
<chuckles>
Sanki bu da sihir yapacak. Bir de diyor ki kuleye bak biraz da. Gel. Gel oğlum. Tak. Yakaladım onu. Ya nereye atıyorsun dondurmu ya?
Yetersiz mana. Geri çekil.
Ölmedi mi lan o?
İlk kan.
Heh.
Düşman katledildi.
Johnson'a giriyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Kim öldü? Aşkım?
Hı?
Sen mi öldün?
Hayır, 110 gördü aşağıda.
XP'ye gözüm kaydı bir anda direkt.
Ben mid'deyim.
Geleyim mi de?
Yok, çıkmıyor.
Arif birazcık geri çekilirsen alırız bunları. Geldim. Hop.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaçacağım ben, kaçacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
110 gelip alır mısın? Gel bakayım buraya da.
Kesin.
Kaçtım. <laughs> Ne yaptınız lan? Deliler.
Takım arkadaşın katledildi.
Arif ne yaptın oğlum? <laughs> Bak. Bak bak.
Minyonları kesmemi bekle.
Arif 4 level oldum Arif. Geliyor Leyle.
Eudora diyecek.
Kim aldın mı? Kaç kaç kaç.
Canım gerçekten bir bile değil.
Cansın gelsin bana beni alsın. Sıkıntı yok. Mala bak mala. Gel. Gel. Ah ah.
Takım arkadaşın katledildi.
Salaklık yaptım ya. Sen ne yapıyorsun lan orada? Döv beni. Aşkım aşağı geliyorum 2 dakika. Ama bu salak geliyor işte o salak.
Kim o?
Harley. Davidson.
Aa,
Aşkım iyi misin? Ölür müsün?
hayır öleceğim ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunlar buraya gelecekler. Arif geri gel oğlum.
Canım çok az.
Öyle.
Bu salak yüzünden öldün evet. Geldi. Yakaladım bunu. Kaçıyor. Tuttum. Nereye kaçıyorsun?
Bir düşmanı katlettin.
Gel oğlum. Salağa da alın.
Eudora da geldi buraya.
Katledildin.
Daha ne atayım yahu? Arif sen kasıl da şu artık pıt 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 pıt.
Kovala şu malı ya. Ne çok
Adamın main'i banladınız.
görmedim ki ben.
Johnson'a ulti atıyor gerizekalı. Ne oğlum, ne bekliyorsun ki ondan?
Düşman seri katile bağladı.
Yani Johnson'a gerçekten ulti atıyor. Ben geliyorum.
Ya,
Geldim. Layla alırız gel. Gel.
Düşman katledildi.
Gel.
Buraya kadar.
Ay, geldim Helcurt'a geliyorum.
Burada.
Geldim. Yakaladım. Tuttum. Kaçamaz.
Gel Arif.
Düşman katledildi.
Eudora buralarda bir yerlerde.
Nerede? Eldorado odası. Kaplumbağayı alın.
Kaplumbağaya saldır. Kuleniz yıkıldı. Kaplumbağaya saldır.
Ya gerizekalı salsana ormanı. Aptal insan. Gelsin gelsin o sana geliyor. Tut çıktım. Bana çarptı. Sıkıntı yok. Alın bunu.
Kuleniz saldırı altında.
Niye geldi?
Burada Layla. Layla'yı alın.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim hiç manam yok ki.
Kaçtım ben. Oğlum ne oldu orası?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Alalım bunu.
Gel buraya, nereye?
Düşman katledildi.
Arif gel, bunu da alırız.
Kuleniz yıkıldı.
Gel. Işınlanım yok, kaçıyorum. Geri gel geri. Ben gidiyorum kule al. Gidiyorum bak, bekleme beni. Geldim Arif. Çalıya attım direkt, gel.
Kuleniz saldırı altında.
Al.
Kuleniz saldırı altında.
Hadi şimdi cansın defol. Aşkım vurdum da o kaçar ya. Attım.
Bak,
Tuttum.
geldi bana.
Kaçtım.
Buraya kadar.
Kaçmaya çalışıyorum. Beni tuttular ya.
Çok iyi orman oynuyor bu arada.
Düşman 2'de 2 attı.
Harita takibi çok iyi.
Harita takibi çok iyi de biz Kayos onu. Kayos. Bizim şey gördün mü?
Harley'de hiç yok yani.
Kuleniz saldırı altında.
Aşkım orman alıyor. 3 kişi ölmüş. Kaplumbağayı aldı. 3 kere attım yine gelmedi.
1-4-1.
Arif geliyorum oraya. Ortaya gidiyor o. Bak geliyor 110'a bak ya.
Zong Eudora'ya daldı da.
Kaplumbağa. Aha Helcurt geldi. Helcurt burada, gelin. Gel.
Düşman seri katile bağladı.
Gel.
Ne geliyor? Bana geliyor.
Şunu alın.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Seri katil.
Ay adam geri de beni aldı ya.
2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı.
Çok saçma oldu.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Aşkım ben tuttum birini.
Ben senin tuttuğuna geldim vurmaya. Arkadan Erkurt beni aşağıya kadar kovaladı. Orada da öldürdü.
Helcurt beni öldürdü ya. Seni Eudora öldürmüş olmasın?
Erkurt öldürdü. Bana Eudora vurmadı bile.
Kuleniz yıkıldı.
Evet, bizim orman gerçekten çok saçma.
Orman şeydeler bak, Lord'dalar.
İnfaz edildi.
Şu Eudora'yı alın. Şu Eudora'yı alın.
Takımın lordu katledildi.
Ya Edo.
Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hemen bir sigara yakalım. <laughs> Resmimize iyi gelir bir sigaretto.
Lord'u takip et.
Lord'u takip et atıyor ya. Ya gerçekten benim kafamı sıyıracak şimdi. Şu kadar salak olsam herhalde. Bak bak bak. Gittiği yere bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak bu kadar gerizekalı olabilir bir insan.
Takımın bir kule yıktı.
Geldim abi sana, alalım onu. Gel.
Düşman katledildi.
Bize gelecekler abi. Geçelim buradan. Eudora geliyor bize. Aşkım geride dursan mı?
Kuleniz saldırı altında.
Arif geliyor Eudora dedim ya. Gel alalım onu. Aha Helcurt da orada. Çık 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 geri kaç. Çık geri çık lan.
Düşman katledildi.
Geleceğiniz mi buraya? Alo.
Toplan.
Geliyor. Tut bunu, tuttum. Tuttum bunu.
Kuleniz saldırı altında.
Lütfen ya. Can çekiyor deli gibi, lütfen ya. Biri vursun artık.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Seri katil. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ben sakinim aşkım.
Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi.
Aşkım ama ne yapıyorsun biliyor musun sen? Biri artık vursun, biri artık vursun diyorsun. Mia bir yandan vuruyor, ben bir yandan vuruyorum. Sen sürekli bağırıyorsun. Biri artık şuna vursun. <laughs> Hepimiz vuruyoruz aslında ama adamın canı çok.
Bir tanem yaşıyorum yani. Ne var oyunu bu kadar? Arif Helcurt alalım mı sana? Cansın bana gelmez. Helcurt alalım mı istiyorsan? Geldim. Gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Yakaladım.
Toplan. Rakibin büyüsü bekle süresinde. Düşman katledildi.
Johnson da orada, Eudora da orada. Hepsi bende kanka. Ben kaçtım. Tuttum.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Tuttum bunu da. Bunu da tuttum. Gel buraya.
Buraya kadar. 2'de 2. Rakip katledildi.
Ben gidiyorum artık. Baba daha ne yapayım ya?
Takımın bir kule yıktı.
110'a bak aşağıda bak. Lord'u mu alsak ya beyler?
Lord'a saldır.
Çıkın geri. Ben kıracağım onun ultisini.
Takım arkadaşın katledildi.
Tuttum. Tuttum.
Düşman katledildi.
Bir kule. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Fark ettim kanka. Bir iki salağa bakmaktan şey yapamadım ben de. Ya biz öldükten sonra oraya gidiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu mesaj küfür.
Geri çekil.
Dört.
Geliyorum.
Düşman lordu katletti.
Geldim.
Buraya kadar.
Alacak mısınız? Kimse yok. Tamam kanka.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ben üste gidiyorum. Üste gidelim mi? Lord geliyor.
Rakip lorda saldır. Takım arkadaşın saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Gel bakayım sen buraya. Gel.
Kuleniz saldırı altında.
Ah.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Hadi tanklıyorum.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. 2'de 2.
Size geliyor. Şu sağa bir itsek iyi olacak ya.
Canım çok az. Yanlara dikkat.
Johnson'a çarpayım mı? Dur ben ona şimdi fake atacağım dur. Elkut itiyor solu yine. Eudora'yı tutarım istiyorsanız. Tutayım mı ikisini? Tuttum. Eudora'yı tuttum. İkisini de tuttum.
Düşman katledildi.
Katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi.
Superb tanking. Superb damage.
Üst kuleniz saldırı altında.
Helcurt'a dikkat edin, bitirmeye çalışabilir oyunu yine.
Toplan.
110 3 7 4 oynuyor.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Geliyorum. Çok uzaktayım ama. Lord'u alalım mı?
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Değil.
Superb tanking.
Üstünüz saldırı altında. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Lord'a girecekler. De biz. Geliyorlar buraya, direkt saldıracaklar. Şu ikisini alalım mı? Geldim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Superb control.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Manam yok aşkım ya. Çıkalım mı? Bunu öldüremem.
Tamam gel çıkalım bak.
Sen minyon vursana aşkım.
Vuruyorum.
Lord'a saldır. Düşman Lord'u katletti.
Yani Lord'dalar. Daha ne yapayım oğlum o tarafa? Ben base'e gidiyorum bir. 2 dakika bekleseler şunlar. Benle beraber oynasalar. Geldim.
Toplan!
Orada bekleyin, ben artık tutayım bunların hepsini.
Toplan!
Helcurt yukarıdan bitirmeye çalışacak. Johnson geliyor, çekilin.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yanda ya.
Alın bunu.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Bunu alır mıyız?
Düşman 2'de 2 attı.
Tamam.
Düşman katledildi.
Lord, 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 Lord gidiyor. Layla itiyor ortadan da.
Üst Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Oğlum Lord tutamıyoruz ya. Gerçi kimse yakın.
Toplan!
Bir yerde ben önden gideyim mi? Bak sağa girelim mi Dyrroth'a? Geldim. Dyrroth'u aldım ben. Aldım. Geliyor. Base gidiyorum.
Toplan!
Bekleyin 2 dakika. 2 dakika bekleyin.
Toplan!
Lord'a doğru yürüyelim mi hep beraber? 5 kişi. 30 saniye almasınlar. Burada şunu bak açmak varken ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Gireyim mi?
Toplan!
Lord'u alacaklar onlar. Ha? Lord gireyim mi? Lord'a gidiyorlar zaten. Şu kurtu alacağım ya. Al al. Al.
Buraya kadar.
Instant kill.
Düşman lordu katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ölümsüzlüğü var ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne oldu?
Üstünüz saldırı altında.
Ölümsüzlüğüm var.
Düşman seri katile bağladı.
Artık yok.
Saldırı altında.
8 saniyem var da asla yetişemem. Öyle olabilir.
Lord da geldi aşkım.
Bir şey yok.
Bozgu.